Selamun Aleyküm çocuklar. Ben Arifcan. Bugün yeni bir esma yolculuğu için sizlerleyim. Hiç vakit kaybetmeden yeni esmamızı seçelim. Ama önce şu ana kadar öğrendiğimiz esmaları tekrar edelim. Haydi sen de benimle say. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, Er-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafıt, Er-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Azim, El-Gafur, Eş-Şekur, El-Ali, El-Kebir, El-Hafız, El-Mugit, El-Hasib, El-Celil, El-Kerim. Şimdi cam kavanozdan yeni esmamızı seçelim. Yeni esmamız Er-Ragib. Er Ragib ne demek Arifcan? Gözetleyip kontrol eden demektir minik dostum. Allah Celle Celaluhu her şeyi görür ve bilir. Niyetimizi, düşüncelerimizi, kalbimizden geçeni bilir. Hiçbir şey ondan saklı kalamaz kelebek. Gece, gündüz, gizli açık fark etmez. Allah Celle Celaluhu her yerde her zaman Er-Ragib'dir, yani gözetleyicidir. Gerçekten mi yani uçarken yaptığım taklaları da görüyor mu? Elbette kelebek, yaptığın hiçbir hareket Allah Celle Celaluhu'ndan gizli kalamaz. Hatta bu dışta yaptığın hareketti. Er Ragib olan Allah kalbinden geçenleri de görür ve bilir. Kalpten ettiğin bir duayı duyar. Bir kimseye belli etmeden sabrettiğinde Allah Celle Celaluhu o sabrını fark eder. Bir çocuk kalbinden Allah'ım beni affet, bana yardım et derse Er Ragib olan Allah onun içinden gelen bu fısıltıyı duyar. Kelebek, biz yalnız kaldığımızı sansak bile Allah Celle Celaluhu bizi hiçbir zaman yalnız bırakmaz. O yüzden iyilik yaptığımızda insanların yaptığımız iyiliği görmesine gerek yok. Kimse görmese bile Er Ragib olan Allah bizi gözetmektedir. Bu bize çok güzel bir güven hissi verir kelebek. Dostumuz Allah her an, her saniye yanımızdadır. O yüzden gönülden bir şekilde her zaman Rabbimize teslim olmamız gerekir. Onun bizi koruduğuna inanmamız gerekir. Er Ragib olan Allah bizi izlemekle kalmaz, biz fark etmeden zaman içerisinde hayatımıza yön verir. Bazen bir dua edersin, hemen olmaz çünkü Allah Celle Celaluhu daha iyi bir zaman için plan yapıyordur.
Er Ragib olan Allah doğru zamanda hayatımıza yön verendir. Şunu asla unutma kelebek. Biz yalnız değiliz, başıboş değiliz ve asla sahipsiz değiliz. Her anımızı gözetleyen Er Ragib olan Allah bizimledir. Böylelikle videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.